Bir,
Enteresan, çok yani mantık kafa çok.
bir, biri yapıyor, toplumun üzerinden mesuliyeti kaldırıyor. Yani ben o iyiliği yaparak farz-ı kifayeyle ben onu yapıyorum, o toplumun onun üzerinden günahını kaldırıyorum. Fakat ben onu yapmasaydım, o farz-ı kifaye, bravo. <clears throat> Ben o farz-ı kifayeyi yapmasaydım, yani o kıza o parayı vermeseydim, o zaman sen de, sen de, sen de, siz de, biz de hepimiz günahkar olurduk. Farz ayında herkesin. Ama üstad enteresan bir şey diyor. Diyor eskiden <clears throat> tebliğle ilgili diyor muzaaf farz-ı aynı farz-ı kifayeyken diyor bugün farz-ı kifaye, farz-ı aynı hükmüne geçmiş. Yani bizim artık ben onu duymadım, bunu bilmiyorum, o nereye gitti deme ve bilmeme şansımız ve lüksümüz yok. Hepimiz biliyoruz. Şartlar niye oluşuyor? İnsanlar nereye gidiyor? Kim nerede ne yapıyor? Hepimiz biliyoruz. Ama Allah Resulü'nün dediği gibi yüreksiz ve cimriyiz. Korkak ve ürkeğiz. İşimizin elimizden gitmesinden korkuyoruz. İşten atılmaktan, eleştirilmekten, elde ettiğimiz parayı kaybetmekten ve toplumun içindeki methiyeden ve ütümüz bozulur. Yani bizim böyle hocalara, Müslümanlara dikkat et. Hepsi böyle temizdirler. Bir gün hiç unutmuyorum. O zaman belki Mahmut, belki sen belki olabilirsin ama bence sen de yoktun. Bu caminin bahçesinde çalışıyoruz. Ne işti bilmiyorum da ama pis bir işti. Zaten biz temiz iş yaptığımız yok da. Orada e, tabii medresedeki gençler samimi ya. Böyle Muhammed Emin gibi pırıl pırıl tertemiz güzel adamlar, yakışıklı çocuklar. Onlar da zannediyor her Müslüman böyle iyidir. Çalışırken orada başka bir hoca oradan geçerken iyi niyetinden yaptı, yani bilmedi onu. Dedi hocam gel çalışıyoruz odur. Hani o zannetti ki hoca diyecek aa ne güzel hadi ben de çalışayım birlikte çalışalım. O öyle zannetti. O bilmiyor ki herkes onlar kadar saf pak berrak değil. Dedi kardeşim Cenab-ı Allah bizi Risale-i Nur'da istihdam etmiş. Ben sohbete gidiyorum, senin sohbete gittiğin sohbete sıçayım. Senin gittiğin sohbete sıçayım. Risale-i Nur'u demiyorum. Sen yalan atıyorsun. Risale-i Nur'u basamak ediyorsun, alet ediyorsun. Filmi geri getirdik. Allah nimeti kulunun üzerinde görmek istiyor yalanını, aslında doğru bir hakikatini kendine aracı ediyorsun. Zaten bir insan bir insanı kandırmak istediği zaman ben size yalan atayım sizin düşmanınızım diye kandırmaz, kandıramaz. Güzel tatlı şeyler söyler. Biz de çocuklarımızı sevdiğimizi düşünerek, Resulullah da seviyor diyerek, biz de karımızı sevdiğimizi düşündüğümüzü düşünerek, söyleyerek, Resulullah da severmiş diyerek aslında çocuklarımızı kendimize ilah, kadınlarımızı kendimize ilah edinmişiz. Paramızı, o makamımızı, imkanlarımızı aslında kendimize ilah